söyledi. Deneyemedik yani, anladınız mı? Ama e, ben o yine o gitti arabasına masraf etti. Arabasına bir şeyler harcadı. <clears throat> Ben de buna istinaden kendisine dedim ki kanka dedim. Sen benim kardeşimsin, ben seni ayrı seviyorum. Burada dedim çoluk çocuk saygı sevgi çerçevesini çoktan unutmuşlar. Bu saygı çerçeve, saygı sevgi çerçevesi olmadığı için burada biz büyüğümüzle küçüğümüzle nasıl konuşacağımızı biliyoruz ama burada çoluk çocukta saygı sevgi çerçevesi yok. Yanlış konuşuyorlar. Bu konuyu kapatalım. Sen arabana çok masraf ettin. Bir problem, bir sıkıntı yok. Biz yağmur kalkar, yasak kalkar ya da kalkmasa da olur. Bir gün gündüz sen ben müsait olduğunda çıkarız. İkimiz birbirimize bir deneriz. E sen arabanın nasıl gittiğini görürsün. Ben de arabamın nasıl gittiğini görürüm dedim. Hani birbirimize deneriz dedim. Ayhan yetmiş beş e, yetmiş beş otuz dört. Ayhan yetmiş beş otuz dört. Yazdığını kayıt altına aldım. Yayından sonra seni de avukata atacağım. Tamam Ayhan. Bu işleri basit alıyorsunuz. Ben burada saygımı sevgimi bozmayacağım bu saatten sonra. Çünkü sistemi çözdüm baba. Burada yazılan bir şey varsa hakaretten direkt atıyorsun e, avukata. Avukat hemen dosyayı açıyor. Ondan sonra Allah yardım etsin karşı tarafa. Sonra anası bacısı geliyor, dizine kapanıyor. Bizim oğlumuz, bizim çocuğumuz bir cahillik etti. Sen büyüksün, sen bağışla diyor. O sahneyi seviyorum. O sahne hoşuma gidiyor. Sana da aynısını yapacağım biraz sonra. Bekle yayın bitsin. Aldım ne yazdığını. Öyle kolay mı ya? Ha. Burada o kadar milletin içinde kalkıp bize yanlış konuşacaksın ha. Kimmiş? Eren dört yüz kırk. Ya Eren, anandan çıkalı yedi sene olmuş. Namussuz çocuğu. Bak anandan çıkalı yedi sene olmuş. Yani kalk, ben, ben seninle aynı yaşta mıyım ya? Anandan çıkalı yedi sene olmuş. Tamam, anan seni pıttıralı yedi sene olmuş. Yani ne biçim konuşuyorsun? Yavşağa bak ya. Ya şimdi alıp özele yazsam ki niye böyle bir şey? Abi ben seni çok seviyorum der. As, asılır Saki'ye. Başlar Saki çekmeye. Bir şey de demek istemiyorum ya. Vallahi canlarım. Kumluca'ya selamlar. Hepinize selamlar arkadaşlar.